Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Şimdi paylaşmıştım gönderilerde. Gördüğünüz gibi Gillette Charcoal aldım. Bu e, odun kömürü gibi düşünebilirsiniz. Mach üçün yeni bir sürümü bu. Çok yeni çıktı. Bir iki haftadır söylüyordunuz. Denk gelemedi. Biraz da pahalı buldum Migros'ta. Ben de Hepsiburada'dan aldım. Migros'u boş verdim. Ay, pardon, ayağım aşağıdaki bir şeye çarptı. Charcoal dediği şey şu. Bu üst taraftaki bant var ya, bir tane farklı bir Mach üç ile anlatayım. Şimdi açınca kutuyu da göstereceğim. Şu kısım, şu üst kısımda burada odun kömürü koymuşlar. Cildi temizliyormuş vesaireymiş. Bakacağız, göreceğiz bakalım ne kadar temizliyor. Şöyle ikilisini ben iki yüz on iki liraya aldım. Hepsiburada üzerinden. Fakat pahalı bence. Bunu söyleyeyim. Net söyleyeyim. Bir yandan da açıyorum. iki yüz on iki lira, yani tanesi yüz lirayı bile aşıyor neredeyse. Açtık kutuyu. Şöyle yandan ve çıkardık. Gördüğünüz gibi. Klasik Mach üç aslında. Ee, şimdi şunu sordunuz bu paylaşımı yapınca, paylaşımın altında birkaç soru vardı. Farklı Mach üç gövdelerine oluyor mu? Bütün Mach üç gövdelerine oluyor arkadaşlar. Fix. Yani mesela şöyle bir tane Mach üç var bende. Göstereyim. Şu var. Bu ne oluyor? Gördüğünüz gibi taktım. Oldu. Çıkartalım. Bu standart Mach üç gibi bir şey herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. O start olması lazım. Bu normal sensitive dediğimiz hassas ciltler için olanı. Bakın buna da oldu. Yeşil zaten bu. Bunu da çıkaralım. Turbosu var bende biliyorsunuz. Şurası oynuyor bu turbonun. Yani çok da önemli mi? Bence değil de neyse. Turboyu takalım. Gördüğünüz gibi. Bütün Mach üç gövdelerine oluyor. Turbo, normal, yarı otomatik, full pnömatik. Şöyle yakından da göstereyim size. Şu kısım bakın koyu renkli, cildi temizliyormuş. Filan filan göreceğiz. Şurası da siyah bu arada. Şu kısım da siyah. Şurası da böyle burada odun kömürü var. Temizlediğini iddia ediyor. Bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi turboya takmış olduk. Turboda tıraş olacağım. Ne kullanıyorum? More for You. More for You köpüğüm bakın. More for You. Yerli malı, yurdum malı. Bu da Arko gibi. Var böyle birkaç tane. Alıp alıp kullanmaya çalışacağım. Prorosa'da kullanıyorum. O yabancı biliyorsunuz. İtalyan olması lazım. Köpüğümüzü de yaptım More for You'yla. Ve başlıyoruz tıraşımıza. Şimdi bunu çok söylediniz dediğim gibi, fakat yani artık yeni çıktığı için bile nedir biraz pahalı yani. Yani bunun mesela Mach üç çok daha uygun fiyatlı alınabiliyor. Klasik Mach üçten bahsediyorum. Bunların kartuşu bayağı bir pahalı geldi bana. Hatta böyle makinesini falan da satıyorlar. Sapı siyah. Ama ona çok gerek görmedim ben. Zaten bir sürü makine var evde. Sadece başlığını aldım ben. sekizlisi falan da var. Beşli ya da sekizlisi de var gördüğüm kadarıyla. Yani bakarsınız duruma göre ama bence şu anda pahalı. Şu an almayın.
Eşitlensin yani. Şimdi Gillette bunu çok yapıyor. Böyle ya işte bir, bir bilmem bir şey ekledim, hop fiyat arttı. Ya kardeşim tamam arttı anladık da yani ne var yani? Teknolojisinde ne var? İnanılmaz bir teknoloji oraya bir tane şey koymak. Odun kömürü koymak. Bilmiyorum yani hani. Bilen varsa da anlatsın. Evet, başlıyoruz. Gillette Charcoal. Evet, şuradan başlayalım. Hı, güzel aslında, bana ilk izlenim klasik Mach üç gibi. Cildi temizliyor mu? Tabi orasını çok şu an anlayamıyorum. Klasik Mach üçten de öyle aşırı bir fark olduğunu düşünmüyorum. İlk izlenimim öyle. Gerçi bu üç günlük tıraş sakalım var şu anda benim. Bu e, salı günü galiba tıraş olmuştum. Evet. Bugün cuma. Cuma sabahı tıraş oluyorum ve bu videoyu hemen yayına vereceğim inşallah. üç günlük sakalı çatır çutur alıyor. Böyle bir temizlik hissi de <laughs> gelmedi bilmiyorum ama şöyle biraz daha yapalım. Biliyorsunuz bu odun kömürü farklı şeylerde de kullanılıyor. Çeşitli cilt temizleme kremlerinde. Hatta bazı böyle o renk siyah olan şeyler, e, diş macunları falan da var. Yani ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Bilen varsa, fikri olan varsa yazsın. Çaktırmadan ikinci perdeye de geçelim. Ya da çaktırarak. Şöyle cızır cuzur sürelim. En düzgün alırsanız ikinci perdeye gerek yok bu arada, onu da söyleyeyim. Ben yani öyle cildimi aşırı temizlediğini falan hissetmedim. Biliyorsunuz bu pazarlamacılara şey lazım, malzeme lazım. Ve Gillette bunu çok fazla yapıyor. Amerikan kafası olduğu için. Hani böyle bilmem ne koyduk, bilmem ne yüzde bilmem ne daha iyi tıraş ediyor falan da neye göre, kime göre oraları pek belli değil. Yani Mach üç de güzel yapıyor zaten. Bunun için ekstra buna bu kadar para verilir mi? Ya bence verilmez. Yani sundukları bana çok öyle aşırı bir ahım şahım şey gelmedi. Bir tanesinde yüz lira, yüz on lira falan yani neredeyse yüz beş liraya falan geliyor bir kartuş. Pahalı yani. Normal Mach üç çok daha makul geliyor.
Tabii bu arada hani şunu da her zaman söylüyorum. Bu videolarda söylediğim şeyler tamamen kişisel deneyim. Sizde böyle olmayabilir. Sizde çok daha muhteşem sonuçlar da verebilir. Çok daha kötü sonuçlar da verebilir aynı tıraş bıçağı. Bu durum benim yanıldığım anlamına gelmez. Sizin de yanıldığınız anlamına gelmez. Herkesin cildi farklı çünkü. Mesela bazen benim çok sevdiğim bir ürüne hiç beğenmediğini söyleyen insanlar yorumlarını görüyorum. Olabilir. Ya da benim beğendiğime, beğenmediğime çok beğenen olan, beğenenler de oluyor. Bunlar gayet normal. Hani burada bir şey bir durum yok yani. Tutarsız bir durum yok arkadaşlar. Çünkü herkesin cildi farklı, herkesin deneyimi farklı. Evet, gördüğünüz gibi tıraşımızı olduk. Şöyle bir dokunarak şuralarını biraz daha alabilirim. Dokunarak şöyle yaparsanız en azından görmediğiniz yerleriniz, hani gözünüzün yan kaçan yerlere dokunarak hissetmiş olursunuz. Şuraları önemli. Buralarda böyle minik minik parçalar kalabiliyor. Yumuşaklığı iyi, kayganlaştırıcılığı güzel. Onu beğendim. Ama hani cildi temizliyor mu? Çok ona emin olamadım. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve Gillette Mach üç Charcoal ile ilgili görüşlerimi size aktaracağım. Evet, bir tıraş videosunun daha sonuna geldim. Bu videoda sizlerle birlikte neyi test ettik? Gillette Char Mach üç Charcoal. Güzel bir ürün olmuş. Ona sözüm yok. Güzel bir tıraş yaptı. Gördüğünüz gibi gayet sinek kaydı ve hoş bir tıraşımız oldu. E, hani öyle cildi temizliyor mu? Vallahi hani bana öyle ekstra bir hani temizlik gibi bir şey gelmedi. Hani hafif bir şey var. Onu hissediyorum ama hani böyle wow inanılmaz falan değil. Onu söyleyeyim. Ama güzel. Denemek isterseniz alıp deneyebilirsiniz. Fakat biraz pahalı şimdilik. Bence fiyatların biraz oturmasını da bekleyebilirsiniz. Yine de tercih sizin. Ben beklemeyeceğim. Merak ediyorum. Hemen almak istiyorum. Mach üçten de eğer varsa sapınız oluyor. Bütün Mach üçleri oluyor. Alıp denersiniz. Açıklamada bir linkim var. Oradan alışveriş yaptığınız zaman bana da katkıda bulunuyorsunuz. Olanlar var. Olanlara çok teşekkür ediyorum. Olmayanlar da bana nasıl katkıda bulunabilir? Şöyle katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olun. Videolarımı beğenin. Videolarımızı paylaşın. Ee, ve hani yorum yapmaya çalışın mümkün mertebe. Yapanlar da var bu arada, teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Hani böyle bazen geliyor öyle yorumlar işte. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Mükemmel bir insansın falan filan. Mükemmellik Allah'a mahsus, bize değil. Ee, vardır bizim de hatalarımız, eksiklerimiz.
E, bu şekilde destek olabilirseniz sevinirim. Videoyu izleyenler arasında çoğu abone değil yine. Yani bu kanalda da değil. Benim video teknoloji kanalım var biliyorsunuz. Orada daha beter de burada biraz daha iyi. yüzde seksen altı civarındaydı en son baktığımda. Yani yüzde seksen altısı abone değil izleyenlerin. Abone olursanız sevinirim. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri yine açıklamada bulunuyor. Oralardan da beni takip ederseniz sevinirim. Az önce söylediğim teknoloji kanalım var. Oraya da abone olursanız en azından teknolojik gelişmelerden de haberdar olmuş olursunuz. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.